Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte parmaksız eldiven yapalım. İlk önce ilmek atarak eldivenimizin başlangıcını yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, evet, 39, 40. 40 ilmek ile bir parmaksız eldivenimizin başlangıcını yaptık. Şimdi iki şişimize ilmeğimizi başlamıştık. Bir tanesini çıkardım. Şimdi örgüsüne başlayacağım. 1, 2 düz. 1, 2 ters. 1, 2 düz. 1, 2 ters. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters.
2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Evet, 2 düz, 2 ters yaptık. Örgümüzü çeviriyorum. Yine aynı şekilde 2 düz, 2 ters yapıyoruz. Bu şekilde devam. Evet. 2 düz ördük. 2 ters. 2 düz, 2 ters. Her iki taraftan da 2 düz, 2 ters olarak devam edeceğiz hanımlar. Yani çift lastik yapıyoruz. 2 ters, 2 düz örüyoruz. Daha sonraki aşamaları yine birlikte yapacağız hanımlar. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, düz, ters, düz, ters. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. 2 düz, 2 ters örüyoruz her iki taraftan. Parmaksız eldivenimizi 22 sıra yaptıktan sonra hanımlar düz ilmeğin üzerine 2 tane ters ilmek örüyoruz. Ters ilmeğin üzerine de 2 tane düz ilmek örüyoruz. Yani ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Yine 2 ters 2 düz yapıyoruz. Fakat düz ilmeklerin yerine ters ilmek, ters ilmeklerin yerine de düz ilmek örüyoruz.
Evet hanımlar, ilmeklerim bitti. Örgümü çeviriyorum. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Yani iki düz iki ters yapıyorum. İlmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra iki sıra yapıyorum. İkinci sırası bu. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. İkinci sırası bitti. Yine ilmeklerimizin yerini değiştiriyorum. Ters ilmek başlangıçta. Şimdi düz ilmek olacak. İki sıra, iki tanesi. Evet. Düz ilmeğin üzerine ters ilmek örüyorum. İkinci sırasında düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. İlk sıramızda ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. İkinci sırasında düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Tekrar yine ilmeklerin yerini değiştireceğim. Bu şekilde öreceğiz hanımlar. İlmeklerimizin yerleri değişecek.
İlk sırada, ikinci sırasında düzleri düz, tersleri ters öreceğiz. Tekrar gene ilmeklerin yerini değiştireceğiz. Böyle devam edecek parmaksız eldivenimiz bitesiye kadar. Hanımlar, parmaksız eldivenimizin iki düz iki ters yapmıştık. Daha sonra düzlerin üzerine ters, ters ilmeklerin üzerine de düz örmüştük. İki sırada bir ilmeklerin yerini değiştirmiştik. Buradan bitimine kadar 24 sıra ön taraftan, 24 sıra arka taraftan ördük. Boyutu yeterli parmaksız eldivenimizi. Şimdi kesme işlemini yapacağız. Kesme işlemini ise birer tane birer tane keseceğiz. İki ilmeği birden aldım. Ördüm, tek ilmek oldu. Bir tane kesmiş oldum. İlmeğimi şişime geçirdim. Yine iki tanesini bir aldım. Bir tane kesmiş oldum. Daha sonra da birlikte dikme işlemini yapacağız. Kolay bir model oldu hanımlar. Çok da kullanışlı. Örmesi de çok kolay. Her hafta değişik örnekler yapmaya çalışıyorum. İsteklerinizin doğrultusunda hanımlar. Evet. Kesme işlemini yapıyoruz.
Kesme işlemimiz devam ediyor hanımlar. Tek tek ilmekleri eksiltiyorum. Daha sonra da birlikte dikme işlemini yapacağız. Evet hanımlar, kesme işlemimiz bitti. Evet. Bu şekilde parmaksız eldivenimizi tamamladık. Şimdi dikme işlemine geçeceğiz. Şöyle ikiye katlayacağım. Dikiş yapacağım. Şuradan baş parmak geçirilecek yer bırakacağım geçmesi için. Evet hanımlar, birlikte dikelim. Kaydırma tekniğiyle dikiyoruz. Parmaksız eldivenimizi hanımlar. Çok sıkmadan dikiş yapıyorum. Evet, şimdi şöyle parmak geçirilmesi için yer bırakalım şuradan. Evet, şuradan baş parmak çıkması için yer bırakıyoruz. Birazcık daha ilerleyeyim. Evet. Şimdi buradan aşağısını gene bilek kısmına dikiş yapacağım. Şuraya bir Sağlamlaştırdım orayı. Bilek kısmına doğru dikerek gideceğim oraya kadar. Şu ipi de hem saklayayım hem dikişimizi yapalım. Fazlalığını da keserim daha sonra. Evet hanımlar. Evet. Parmaksız eldivenimizin dikişi de bitti. Şu şekilde. Evet hanımlar. Parmaksız eldivenimizin modelini beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden, örneklerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.